Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün e, arkadaşım Buket'in bir tarifini paylaşmak istiyorum. Ceviz, bulgur ve kıymadan oluşan bir köfte. Bu köfteye herkes bayılıyor. Umarım siz de denersiniz. Malzemeleri aşağıda açıklamalarda veriyorum. Kıyma, bulgur ve ceviz kullanıyorum. Kimyon, bol karabiber. Bir su bardağı bulguru ıslatıp bir saat bekletelim. Bulgurumuz yumuşamış. Bulgur kadar kıymamızı koyuyoruz eşit ölçüde. Bir su bardağı ceviz kullanıyorum. Daha az kullanabilirsiniz ya da daha fazla. Cevizler iri dövülmüş olsun, dişe gelsin. Kimyon ve karabiber ilave ediyorum. Köfte harcınız elinize yapışmayacak kıvama geldiğinde ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayalım. Artık kızartmaya geçebiliriz. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer beni desteklemek istiyorsanız aşağıda güzel küçük yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, iyi günler.